Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Elhamdülillah, Rabbimizin dinini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamasından ve sözlerinden öğreniyoruz. İmam Buhari'nin sahihini okuyoruz ve ana başlık Kitabul Hac, Hac. 1536 numaralı hadis, kitabın Sahih-i Buhari'nin başından itibaren sayıldığı zaman bu kadar oluyor. Elhamdülillah 1535 hadis okumuşuz ve şimdi 1536 numaralı hadis Safvan İbni Yala anlatıyor. Yala, Ömer radıyallahu anh Efendimiz'e Resulullah'a vahyin nasıl geldiğini bana göster demişti. Nebi aleyhissalatü vesselam ciranedeyken yanında bir takım insanlar vardı. Bu sırada bir adam geldi ve ey Allah'ın Resulü, koku sürünüp umre ihramına giren kimse hakkında ne buyurursunuz diye sordu. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir süre sustu. Daha sonra kendisine vahiy geldi. Ömer hemen Yala'ya işarette bulundu ve Yala geldi, gel dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin üzerinde bir örtü vardı. Yala başını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin örtüsünün içine soktu. O sırada Nebi Aleyhisselam'ın yüzü kırmızılaştı ve nefesi uykudaki bir kimsenin çıkardığı ses gibi ses çıkarıyordu. Bir süre sonra bu durum ortadan kalktı. Daha sonra Efendimiz umre ile ilgili soran kimse nerede diye sordu. Bunun üzerine o soru soran adamı çağırıp Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına getirdiler. Nebi Aleyhisselam üzerindeki kokuyu 3 kez yıka, üzerindeki cübbeyi çıkar ve umreni haçta yaptığın gibi yap buyurdu. Ataya Nebi Aleyhisselam 3 kez yıkamayı emrederken kokudan arındırmayı mı kastetti dedim. O da evet diye cevap verdi. Güzel koku çıksın diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ihramlı kişiye 3 defa yıkamasını emrediyor. Ve 1537 numaralı hadis Said İbni Cübeyr, Kitabul Hac, İmam Buhari'nin sahihi. Said İbni Cübeyr anlatır. Ömer'in oğlu Abdullah vücuduna zeytinyağı sürerdi. Bu olayı İbrahim Ennehai hatırlatınca bana sen onun görüşünü ne yapacaksın dedi. Ayşe annemizden 1538 numaralı hadis.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ihramlıyken başının ayrım yerlerinde bulunan kokusunun ışıltısı hala gözlerimin önünde gibidir. Ayşe annemizden yine 1539 numaralı hadis, Resulullah'a ihrama girerken ihramdan çıktığı sırada ziyaret tavafından önce koku sürerdim. İhrama girerken sürüyor Ayşe annemiz, bir de ihramdan çıkıyor, şeytan taşlayıp kurban kestikten sonra tıraş oluyor ve ziyaret tavafı, farz tavafa giderken yine Ayşe annemiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme koku sürdüğünü söylüyor. 1540 numaralı hadis, Salim babasından, ben Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellemi dağılmaması için saçlarına yapışkan bir madde sürmüş olduğu halde terbiye getirirken işittim. Yani ihramlı lebbeyk Allahümme lebbeyk diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam ve de işte dağılmasın diye saçlarını yapışkan bir maddeyle topluyor Efendimiz aleyhissalatü vesselam. 1541 numaralı hadis Abdullah oğlu Salim'den, Ömer'in oğlu Abdullah oğlu Salim'den babasını şöyle söylerken işitmiş. Yani babası Abdullah'ı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ancak mescidin yanında telbiye getirerek ihrama girerdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mescidin yanında, yani Zulhuleyfe'de telbiye yani lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek ihrama girerdi diyor. Mescitten maksadı Zulhuleyfe'deki mescittir. Bugün de biliyorsunuz Medine Münevvere'den hareket eden Mekke'ye doğru ve Mekke-i Mükerreme'de umre niyeti olan Müslümanlar Medine Münevvere'den hemen çıkar çıkmaz Zulhuleyfe denilen yerde, o mevkide bir mescit var ve orada işte ihrama girer Müslümanlar. 1542 numaralı hadis yine Abdullah İbni Ömer'den, biraz önceki Salim'dendi, babasındandı. Şimdi Abdullah İbni Ömer. Adamın biri Allah'ın Resulü, ihramlı bir kimse hangi elbiseleri giyebilir diye sormuş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gömlekleri, başa geçirilen takkeleri, şalvarları, giysileri, mesleri giyemez. Yani başı örten giysileri giyemez. Fakat iki ayakkabı bulamayan kimse mest giysin ve topuklardan aşağısını kessin. Yani takuya, nalin gibi bir şey olsun. Siz ihramlar zaferan ve vers adı verilen bitkiyle boyanmış olan elbise giymeyin buyurmuştur Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. 1543 ve 1544 numaralı hadis Abdullah İbni Abbas'tan.
Nakledildiğine göre Üsame, Allah kendilerinden razı olsun, Üsame babası Zeyd, Abdullah babası Abbas, Arafat'tan Müzdelife'ye kadar Resulullah'ın terkisindeydi. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bineğindeydi ve bir bineğin ardına da Üsame'yi almıştı. Biliyorsunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem Üsame'yi ve hem de babası Zeyd'i çok severdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra Müzdelife'den Mina'ya kadar Fadl'ı bu sefer terkisini aldı. Fadıl da amcası Abbas'ın oğlu. Üsame ve Fadıl Nebi Aleyhisselam Akabe cemresine, yani büyük şeytanın taşlandığı yere varıp büyük şeytana taş atıncaya kadar telbiye etmeye devam etti diyorlar Üsame ve Fadıl. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Arafat'tan Müzdelife'ye, Müzdelife'den Mina'ya terkisinde, yani devesinin arkasında birinde önce Üsame ve sonra Fadıl olduğu halde yürümeden bir hayvanın bir bineğin üzerinde hem de iki kişiyle beraber telbiye getire getire de yola devam etti ve hac vazifesini yaptı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. 1545 numaralı hadis, Abbas'ın oğlu Abdullah, Allah kendilerinden razı olsun, şöyle anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem saçlarını alıp, saçlarını salıp, Efendimizin biliyorsunuz saçları uzundu, saçlarını saldı, yağ süründükten, izar ve ridasını giydikten sonra ashabıyla Medine'den ayrıldı. Kokusu deriye geçecek şekilde zaferan bulunanlar hariç hiçbir izar ve ridanın giyilmesinde yasaklamadı. Zaten rida ve izar iki peştemal ve ihram yerine de geçecek bunlar. Gündüz vakti Zulhuleyfe'ye vardılar ve sabaha kadar orada kaldılar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bineğine bindi. Çöle girdikleri zaman ashabıyla birlikte telbiye getirdi. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, ey Allah'ım emrin başım üstüne, senin ortağın yok anlamında sözleri söyledi. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde hamd ve nimete leke vel mülk, nimet senin, hamd sana ait, övgüler sana ait, mülk senin, nimet senden, lebbeyke ya Rabbi emrin başım üstüne anlamında bu sözleri söyledi. İhrama giren Müslümanların söylediği, söylemek zorunda olduğu. Kurbanlık hayvanına gerdanlık taktı, hayvanını belirledi. Bu olay Zilkade'nin 25'inde gerçekleşmişti. 25, 4 ya da 5 gün var Zilkade'nin bitmesine. 29'sa 4 gün, 30'sa 5 gün ve 10 gün, 8 gün, 9 günde Zilhicce'den hac yaklaşmış. Zilhicce'nin 4. gecesi Mekke'ye vardılar. Kabe'yi tavaf etti. Safa ile Merve arasında sa'i etti.
Kurbanına gerdanlığını taktığı için artık ihramdan çıkmadı. Daha sonra Mekke'nin yüksek bir yeri olan Hacun bölgesinde konakladı. O sırada hac ihramı içinde bulunuyordu. Yaptığı ilk tavaftan sonra Arafat'tan dönünceye kadar bir daha Kabe'ye yaklaşmadı. Sahabilere Kabe'yi tavaf etmelerini ve Safa ile Merve arasında saide bulunmalarını, daha sonra da tıraş olup ihramdan çıkmalarını emretti. Bu emir yanlarında gerdanlık takılmış kurbanlık bulunmayan kimselere aitti. Yani onlar ihramdan çıkacaklardı. Yani umre yapacaklar. Sonra tekrar hac için ihrama gireceklerdi. Hanımları ile gelenler için artık cinsel ilişkide bulunmak, güzel koku sürünmek ve elbise giyinmek helaldi. Yani önce Müslümanlar Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı gibi yapanlar ihrama girdiler, ihramdan çıkmadılar. Ta hac bitinceye kadar ihramlı olarak devam ettiler. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir daha da tavaf etmedi. Ve ihramdan çıkanlar ise tavaf ettiler. Safa ile Merve arasında sa'i ettiler. Umre yaptılar dolayısıyla ihramdan çıktılar. Hanımlarla beraber olabilme hakları var artık. Güzel koku sürünebilirler. Elbiselerini giydiler. Tekrar 8. güne kadar böyle devam ettiler günlük hayatlarını. 8. gün tekrar ihrama girdiler. Mina'ya gittiler ve 5 vakit Mina'da namaz kıldılar. Ertesi gün 9. gün Arafat'a gittiler ve sabah namazından sonra ve Arafat'ta öğle ikindi namazını kıldılar. Gün batar batmaz Müzdelife'ye yöneldiler. O gece Müzdelife'deler. Sabah namazını da Müzdelife'de kıldılar. Sabah namazdan sonra Mina'ya doğru hareket ettiler ve Mina'da gün doğarken şeytan taşladılar. Ve kurban kestiler. İhramdan çıktılar. Yine hanımlarla beraber olabilme hakları yok. İhramdan çıktılar, tavaf ettiler, farz tavafı, sa'i ettiler, Safa ile Merve arasında 7 defa gittiler geldiler. Ondan sonra artık tamamen ihramdan çıkmış ve koku sürünme hakları, elbise giyinme hakları vardı zaten. Hanımlarla beraber olma hakları da gerçekleşmiş oldu. Yani ihramdan çıktıktan sonra tavaf etmeden elbise giyebilirler ama hanımlarla beraber olamazlar. 1546 numaralı hadis Enes bin Malik, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de 4 rekat, Zulhuleyfe'de 2 rekat namaz kılmış ve sabaha kadar orada kalmış. Devesine binip tam olarak doğrulup da yola koyulunca telbiye getirmişti. Yani lebbeyk, Allahümme lebbeyk demişti. 1547 numaralı hadis Enes bin Malik'ten, Allah kendisinden razı olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğle namazını Medine'de 4, ikindi namazını Zülhuleyfe'de 2 rekat olarak kıldı.
Demek ki öğle namazını kıldı ve seyahata çıktı hac niyetiyle ve Zülhuleyfe'de Medine-i Münevvere dışına çıkmış oldu artık ve seferilik başladı. 2 rekat kıldı. Zannedersem sabaha kadar orada kalmıştı diyor. Yine Enes bin Malik'ten 1548 numaralı hadis, haçla ilgili hadisler okuyoruz. Kitabul Hac ana başlık. Buhari'nin sahihi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öğle namazını Medine'de 4 rekat, ikindi namazını Zülhuleyfe'de 2 rekat olarak kılmış. Onların hem hac hem de umre için gidenlerin telbiye getirirken seslerini hep birlikte yükselttiklerini işittim diyor. Demek ki umre veya hac umre beraber niyet edenler telbiye getirmeye başladılar ve yüksek sesle. Abdullah bin Ömer'den 1549 numaralı hadis, ana başlık Kitabul Hac, Kitabul Hac ve Buhari'nin sahihi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin telbiyesi şöyleydi. Lebbeyk, Allahümme lebbeyk, la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk, la şerike lek. Lebbeyk, emrin başım üstüme ya Rabbi. Allahümme, ey Allah'ım, lebbeyk, tekrar emrin başım üstüne, ne dersen kabul ya Rabbi. Lebbeyk, la şerike leke, senin ortağın yok ya Rabbi. Lebbeyk, emrin başım üstüne. Muhakkak ki innel hamde, hamd ve nimete, nimet leke sendendir, sana aittir. Hamd ederiz, nimet bize senden geldi ve övgüler de senin hakkındır. Vel mülk, mülk de senindir ya Rabbi ve dolayısıyla hamd de sana ait. La şerike lek, senin ortağın yok. Abdullah bin Ömer'in rivayet ettiği lebbeyk, bu Efendimiz böyle söyledi diyor. 1550 numaralı hadis, Buhari'nin sahihi, ana başlık Kitabul Hac. Ayşe annemiz bu sefer diyor ki muhakkak ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle telbiye ettiğini biliyorum. Lebbeyk, Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete lek. Diğer innel hamde ve nimete lek vel mülke de Ayşe annemiz söylemiyor. La şerike lek yine Ayşe annemiz söylemiyor. Abdullah İbni Ömer'in rivayetini biraz önce okudum. Şimdi de Ayşe annemizin rivayetini okumuş oldum. Enes, Allah kendisinden razı olsun, Enes bin Malik anlatır. 1551 numaralı hadis, Buhari'nin sahihi, ana başlık Kitabul Hac. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Biz de onunla birlikteyken öğle namazını Medine'de 4 rekat olarak, ikindi namazını Zülhuleyfe'de seferi 2 rekat olarak kılmıştır. Sefere çıktıktan sonra 4 rekatlar biliyorsunuz 2 rekat kılınır. Daha sonra sabaha kadar orada kalmış Zülhuleyfe'de. Sonra bineğine binip Beyda'ya, çöle doğru geldikleri zaman Allah'a hamd etmiş. Elhamdülillah demiş, tesbihte bulunmuş, Sübhanallah demiş ve tekbir getirmiş, Allahu Ekber demiş. Allahu Ekber, Elhamdülillah, Sübhanallah. Hayat zaten hep bu üç söz üzerine bina edilmiş sanki. Sübhanallah, Allah'ı iyi tanımak, Allah'ın tanıdığı gibi tanımak, Allah'ı, onu övmek, ona borcumuzu bilmek ve onu yüceltmek. Yanındakiler de ona uyarak hac ve umre için telbiye getirdiler. Telbiyenin de ne olduğunu biraz önce hem Abdullah İbni Ömer rivayetinden hem Ayşe annemiz rivayetinden okudum. Lebbeyk, Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete lek. Ayşe annemiz bu kadar diyor. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Abdullah İbni Ömer de böyle diyor. Telbiye getirmeye başladılar. Yanındakiler de ona uyarak hac ve umre için telbiye getirdiler. Peygamberimizle birlikte. Mekke'ye vardığımızda ihramdan çıkmalar için herkese emir verdi. Mekke'ye vardılar. Tavaf ettiler, sa'i ettiler. Yani umre yaptılar. Sa'ydan sonra ihramdan çıkmalar için Muhammed Aleyhisselatü Vesselam emir verdi. Terviye günü, yani Zilhicce'nin 8. günü gelince hac için telbiye getirip ihrama girdiler. 8. gün sabah namazından sonra telbiye getirdikler, lebbeyk demeye başladılar ve ihrama girdiler. Elbiselerini çıkardılar. İşte peştemallerini, dikişsiz elbiselerini giydiler, takunyalarını giydiler. Nebi Aleyhisselam ayaktayken kendi elleriyle birçok deveyi kurban kesmişti. Artık Arafat ve Müzdelife'den ve Mina'dan şeytan taşlamaktan sonraki olay bu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de de iki alaca koçu kurban etmişti. Şimdi buradaki anlatılan kadar ifade edecek olursak, herhangi bir Müslüman Medine'den Mekke'ye doğru umre ve hac niyetiyle çıktı. Zülhuleyfe'de ihrama girdi. Mekke'ye vardı. Umre yapıp ihramdan çıkacak olanlar tavaf ettiler. Kabe'yi 7 defa dönüp bir defa tavaf gerçekleştirdiler. Safa ile Merve arasında 7 defa gidip geldiler ve tıraş oldular. Umreleri tamam olmuş oldu ve hac gününe kadar serbest oldular. Hanımlarla beraber olurlar.
Elbise giyebilirler, güzel koku sürünebilirler. 8. gün olunca, Zilhicce'nin 8. günü olunca sabah namazı tekrar lebbeyk, Allahümme lebbeyk diyerek telbiye getirmeye başlarlar ve elbiselerinden soyunurlar ve yeni elbiselerini, ihram elbiselerini giyerler ve Mina'ya giderler Müslümanlar. 5 vakit öğlen, ikindi, akşam, yatsı ve sabah namazlarını Mina'da kılarlar ve ihramlıdırlar artık. Hanımlarla beraber olmak yasak, koku sürünmek yasak, elbise giyinmek yasak. 9. gün sabah namazından sonra Mina'dan çıkarlar, Arafat'a giderler ve Arafat'ta o gün gün batımına kadar orada kalırlar. Öğle ikindi namazını birlikte kılarlar. Gün batar batmaz, gün batarken zaten kıble tarafından batıyor gün Arafat'ta. Arafat şeyin doğusunda oluyor Kabe'nin ve gün batarken zaten yön Kabe'ye doğru. Gün batar batmaz Müslümanlar Müzdelife'ye yürürler. O gece Müzdelife'dedirler. Akşam ve yatsı namazlarını birlikte yatsı vaktinde kılarlar. Şeytan taşlamak için taş toplarlar ve o gece Allah'ı tesbih ederler, Allah'ı zikrederler, Allah'ı yüceltirler, dua ederler. Sabah namazını da yine Müzdelife'de kılarlar ama Mina'ya yaklaşmışlardır. Hemen yola devam ederler. Gün doğar doğmaz şeytanı taşlarlar. Gün doğar doğmaz şeytan taşlarlar. Şeytan taşladıktan sonra kurban kesme yerine giderler ve kurban keserler ve böylece ihramdan çıkmış olurlar. Ama hanımlarla beraber olma hakları yoktur daha. Sonra giderler, Kabe'yi tavaf ederler. Yani 7 defa Kabe'de dönerler. Bunun adı tavaf biliyorsunuz. Ve bu farz tavaftır. Arafat'ta durmak gibi farz tavaftır. Ve Kabe'yi tavaf ettikten sonra Safa ile Merve arasında da gider gelirler. Artık hac bitmiştir, mübarek olsun. İhramdan çıkmışlardı zaten. Hanımlarla da beraber olma haklarına kavuşurlar. Müslümanlar elbiselerini zaten giymişlerdi. İhramdan çıktıktan sonra artık bir tek yasak kalmıştı. Hanımlarla beraber olmak, o da serbest. Ve bundan sonra Müslümanlar ertesi gün, ertesi gün şeytan taşlamak için Mina'ya gidecekler. 2 gün mü, 3 gün mü onu Rabbim serbest bırakmış Müslümanlara. 1552 numaralı hadis Nafi anlatıyor. İbn Ömer şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bineği ayağa kalkıp tam olarak doğrulduğu zaman telbiye getirmişti. İhramını giydi, bineğine bindi ve bineği kaldırdı. Lebbeyk, Allahümme lebbeyk demeye başladı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
1553 numaralı hadis Hac ana kitabı, Buhari'nin sahihi, Nafi, Ömer'in oğlu Abdullah, Allah kendilerinden razı olsun, Zülhuleyfe'de sabah namazını kılınca devesinin eğerinin bağlanmasını emrederdi. Eğeri bağlanınca devesi onu doğrulttuğu zaman ayakta olduğu halde kıbleye yönelir ve hareme varana kadar, ta Mekke-i Mükerreme'ye varana kadar telbiye getirirdi. Hareme gelince telbiyeyi bırakırdı. Zutuva'ya gelince sabaha kadar orada kalırdı. Sabah namazını kıldıktan sonra gusl ederdi. Ömer'in oğlu Abdullah Peygamber Aleyhisselam'ın da böyle yaptığını ifade ederdi. Ve 1554 numaralı hadis Nafi şöyle der: Kitabul Hac, Buhari'nin sahihi. Ömer'in oğlu Abdullah Mekke'ye doğru yola çıkmak istediği zaman güzel kokusu bulunmayan bir yağ sürünür. İhramdan önce tabi. Sonra Zülhüleyfe mescidine gelip namaz kılardı. İhrama gireceği mescit. Daha sonra bineğine biner. Bineği onu iyice doğrultunca ihrama girer ve ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi bu şekilde gördüm. Ben de böyle yapıyorum derdi. Ve 1555 numaralı hadis Mücahit'ten, Buhari'nin sahihi ana başlık Kitabul Hac. Abbas'ın oğlunun yanında bulunuyorduk. Deccal'ın iki gözü arasında kafir yazılı bulunduğundan söz ettiler. Abbas'ın oğlu radıyallahu anh, babasından da kendisinden de Allah razı olsun. Ben Resulullah'tan böyle bir şey duymadım. Fakat o sallallahu aleyhi ve sellem sanki Musa'ya vadiye indiği zaman telbiye eder bir halde bakmaktayım buyurmuştur. Deccal'la ilgili değil de bu sefer Abbas'ın oğlu Musa aleyhisselam'ın sanki onun da telbiye getirdiğini ve hac ettiğini hatırlatıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Haçla ilgili hadisleri okumaya devam edeceğiz ve diğerlerini de Allah'ın izniyle. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi rabbil alemin.